Muhterem arkadaşlar, bu karışık elma sirkemizdi. Ballı, canlı sulu. Çok güzel ilerliyordu. Bir arkadaşım da emanetti. O da tecrübe etsin diye böyle küçük bir kavanoz ona bırakmıştım. Bütün şartlar yerine gelmiş ama bugün acaba dedim diğer kavanozdaki gibi bir bal ilavesi yapsam mı? Gittiğimde gördük ki böyle sabah aldığımda çok daha küçücük bir şeydi. Görüyorsunuz. Şöyle parmağım ucuyla da göstereyim. Burada çok küçük belli belirsiz bir renkli kef küf karışık bir şey görünüyor ama bu küf. Çünkü rengi değişmiş. Dolayısıyla rengi değişmiş ve küfe dönmüş. Arkadaşım tabi bu işlerle pek meşgul olan birisi değil. Onu alıp atalım hocam ne olacak falan dedi. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Kesinlikle bunu biz dökeceğiz. Sırf bu videoyu çekmek için o anda dökmedim. Hatta bu kabı bir daha sirke için falan kullanmamakta fayda var. Risk var çünkü. Sirke çok önemli bir şey. Ancak içine giren şeyi 10, 100, 1000 kat büyüttüğü için bu küf bizim karaciğerimiz başta olmak üzere harap edebilir. Allah korusun. Aman dikkat diyoruz.